Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 8 Aralık'ta sabah 07.08'de gerçekleşecek olan İkizler Dolunayı ile ilgili bilgiler vereceğim. Dolunay haritanın 7. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla da 1 ve 7 kaspı çalıştığı için özellikle evlilik ve ortaklıklarla ilgili tamam mı devam mı kararının verilme enerjisi çok yüksek. Bekarlar için ise bir evlilik kararı alma ya da bir ortaklık anlaşması yapma ile ilgili detayların netleşmesi söz konusu olacaktır. Bu dolunay tamamen Marsiyen enerjiler barındıran bir dolunay. Çünkü dolunay anında Mars ve Ay tam kavuşum halinde, Güneş de tam karşıt bunlara. Dolayısıyla aslında kavga enerjilerinin, tartışma enerjilerinin artacağı, çatışmaların artacağı enerjiler çok yüksek. Genel anlamda da burası aslında hem ortaklıklarla da ilgilidir ama bir taraftan düşmanlıklarla ilgilidir, zaman zaman hukuki konularla da ilgilidir. Bu nedenle aslında olayların çığırından çıkma ihtimalinin yüksek olacağı, sıkıntılar yaşanabileceği görünüyor. Dolunay'da Juno'yla bir tekare yapı oluşturuyor. Bu da şu demek, aslında tamamen bu dolunayın teması ortaklıklar ve evliliklerle ilgili bir takım krizler neticesinde alınacak kararlara yönelik etkiler verecek. Yapıcı olmaya çalışmakta fayda var çünkü gerçekten gökyüzü bizi oldukça zorluyor. Hala çünkü Mars retrosu devam ediyor ve retro Mars Ay'la kavuşum dolunay anında. Bir enerji patlaması gibi düşünün bunu. Maalesef bu dolunaydan sonra bir takım olayların da çığırından çıkabileceğini, bir bomba etkisi yaratacak bazı gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. İkili ilişkilerde bir aldatma, aldatılma durumlarından kaynaklı olayların ortaya çıkması gibi olaylar gündeme gelebilir. Ayrıca tüm Türkiye'de ve dünyada da çok beklenmeyen bazı haberler, skandal niteliğinde bazı olaylar gelişebilir. Bu dolunayda iki tane destekleyici unsur var. Birincisi Satürn bu dolunayı destekliyor. Bu da ne demek? Dolunay anına Satürn desteği var. Satürn de karmanın lordudur ve sorumluluk alınmasını ister. Disiplinli hareket edilmesini ister. Görevlerin yerine getirilmesini bekler. Satürn aslında eli sopalı bir öğretmen gibidir. Dolayısıyla sorumlulukları alan, ciddiyetle işini yapan, olaylara tamamen sorumluluk duygusuyla yaklaşan insanlar için dolunay enerjilerini yönetmek daha kolay olacak. Ama ani ve fevri düşünmeden, sonunu düşünmeden özellikle hareket edenler için ise gerçekten zorlayıcı etkiler barındırıyor bu dolunay. Şimdi bu dolunay derece itibariyle iki tane sabit yıldızın ortasında yerleşimde. Bursa ve Rigel sabit yıldızlarının arasında bir yerleşim bu. Normalde bu sabit yıldızlar şanslıdır. Aynı zamanda bilgiyle, iletişimle, tanınma, bilinmeyle ilgilidir, araştırma, geliştirmeyle ilgilidir. Mars kavuşumlu olduğu için bu dolunay ben bir takım bilgilerin, iddia edilen, geliştirildiği söylenen bilgilerin aslında doğru olmadığını ve o kişilere zarar getirecek olaylar, açıklamalar veya gündemler oluşturabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dediğim gibi bu dolunay enerjisi gerçekten uzun zamandır görmediğim kadar zorlayıcı enerjiler barındırıyor. Ve baktığımız zaman da şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin ayı da ikizlerdedir ve Mars kavuşumlu bir ikizler dolunayı özellikle 12. ev, 6. ev kaspında çalışıyor Türkiye Cumhuriyeti haritasında. Burası da tamamen çalışanlar, sağlık sektörü, kapalı alanlar, hapishaneler, hastanelerle ilgili bir takım olayların gelişeceğine, işte grevler olabilir, sağlık sektörüyle ilgili bazı yine skandal olaylar ortaya çıkabilir. Hapishanelerle ilgili bir takım hareketlilikler olabilir, belki bir isyan gibi bir şey olabilir. Dolayısıyla biraz daha temkinli olunması, sakin olunması gereken 2 haftalık bir süreç. Gelelim Dolunay'dan en çok etki alacak olan burçlara. Tabii ki ikizler, yay, balık ve başak burçlarının ikinci 10 gününde doğanlar bu dolunaydan en çok etkiyi alacaklar. Yani değişken grupta olanların ikinci 10 gününde doğanlar en çok etkiyi alacaklar. Daha destekleyici etki alacak olanlar ise kovalar ve teraziler. Gelelim dolunayın burçlara göre etkisine. Sevgili koçlarla başlıyoruz. Dolunay enerjileriyle 2 hafta önce eğer eğitim, hukuk, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili harekete geçtiyseniz, bir şeyleri başlatmaya çalıştıysanız bu konularla ilgili olayların netleşeceği, artık karar aşamasına gelineceği enerjiler barındıran bir dolunay var burada. Dolunayda Mars kavuşumlu bu Dolunayda özellikle yakın çevreyle iletişim çok önemli olacak. Sevgili koçlar, siz de çok tez canlısınızdır. Biraz daha sakin olabilmek, öfke kontrolü yapabilmek, biraz daha toleranslı olabilmek sizin için olumlu etki verecektir. Çünkü böyle etrafınızda komşu, kardeş, kuzen, yakın çevreyle bir tartışma potansiyeliniz çok yüksek olacak. Gelelim sevgili boğalara. Eğer bir operasyon geçirdiyseniz geçmişe dönük olarak 2 hafta içerisinde operasyonun başarı neticelerinin alınacağı, bununla ilgili gelişmelerin olacağı etkiler var. Ya da bir kredi, bir ek kazanç, bir miras gibi işleriniz varsa 2 hafta içinde başlatmış olduğunuz, bunlarla ilgili neticeleri alacaksınız. Ancak birazcık dolunay enerjisi gergin olduğu için bunları almakta zorlanabilirsiniz. Aksilikler çıkabilir, zorluklar, engeller çıkabilir. Bunlara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Ayrıca çalışıyorsanız, bir iş hayatınız varsa da iş yerinde bir takım tartışmalar, problemler çıkma ihtimali yüksek. Boğalar biraz daha sabırlıdırlar. Biraz daha o sabrınızı koruyup geri planda kalmayı tercih ederseniz bu dönem iyi olacak. Gelelim sevgili ikizler burçlarına. Dolunay burcunuzda gerçekleşiyor. Üstelik Mars kavuşumlu. Bir süredir zaten sizi gerçekten zorlayan enerjiler var gökyüzünde. Her taraftan sabrınızın sınandığı, böyle yani hani en son 90-91 yılında gerçekleşmiş bir etki şu an, yani 30 yıl önce gerçekleşmiş bir etki. 30 yaşından küçük olan ikizler zaten böyle bir deneyim yaşamadınız bugüne kadar. Zorlayıcı bir etki. O yüzden eğer 2 hafta önce de bir takım evlilik, ortaklık, projelerle ilgili harekete geçtiyseniz bunlarla ilgili gidişatta birazcık süreçte tıkanmalar belki olabilir. Burada işte sakin kalabilmek önemli. Bu dolunayın ana teması sakin kalabilmek ve krizleri yönetebilmek. Geri dönülmeyecek noktalara gelmeden sorumlulukla hareket edebilmek. Gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, sizin özellikle bu dolunayla birlikte psikolojinize çok dikkat etmeniz lazım. Ruhsal olarak böyle bir pasif agresif bir yapıya girebilirsiniz. Bazı şeyleri içinize atma ihtimali var ama eğer içinize atarsanız da siz zaten hassas duygusal bir yapınız vardır.
Eğer içinize atarsanız başka şekilde sağlığınıza zarar verme potansiyeliniz var. Mümkün mertebe ruhsal sağlığınız için dingin böyle çalışmalar yapın. İşte dua edin, namaz kılın ya da yoga yapın, meditasyon yapın. Sizin ruhunuza en iyi hangisi geliyorsa bir şekilde kendinizi inzivaya çekip ruh sağlığınız için, sakin kalmak için maneviyata odaklanmanız iyi olacak. Gelelim aslan burçlarına. Sevgili aslanlar, bu dolunay enerjileri sizin sosyal çevrenizde bir hareketliliğe sebebiyet verecek. 2 hafta önce işte yeni bir aşk, yeni bir flört, gönül bağı kurduğunuz bir şeyler başladıysa birazcık ilk krizi belki yaşayacağınız bir dolunay enerjisi olabilir. Ya da çocukla ilgili konularda bazı çevreden gelen etkiler nedeniyle zorlayıcı gelişmeler söz konusu olabilir. Sizin kendinizin birebir olmasa bile arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde bir takım tartışmalar, anlaşmazlıklar nedeniyle işin ucu size kadar gelebilir. Dikkat etmenizde fayda var. Gelelim Başak burçlarına. Sevgili Başaklar, sizlerin bu evle kariyer arasında sürekli bir çabalarınız söz konusu bu dönemde. Özellikle harekete geçtiğiniz konular varsa kariyerinizle ilgili, yakın vadeli planlarınızla ilgili olayların biraz daha somutlaşacağı, netleşeceği, belki de gidişatta bazı sorunların çıkabileceği bir dolunay enerjisi var. Çünkü dolunaydan siz de sert enerjiler alıyorsunuz, biraz zorlayıcı etkiler olabilir. Ama azimle gidiş yolunuzdan sapmadan kararlılıkla hareket ederseniz bu dolunay enerjisini daha pozitife çevirme ihtimaliniz olur. Gelelim terazi burçlarına. Sevgili teraziler, dolunayla birlikte evlenmiş ayrılmış bir teraziyseniz ikinci evliliğe yönelik bazı adımlar atma, kararlar alma potansiyeline girebilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bu dönem verilecek kararlar çok sağlıklı olmayabilir. Doğru karar verememe potansiyeli var. Bu nedenle bu kararları aslında biraz daha ertelemeniz, biraz daha zamana yaymanızda fayda var. Ayrıca yurt dışı hukuki konularla ilgili, sosyal medya haberlerle ilgili bir takım, dış ticaretle ilgili bir takım olaylarınız varsa bunlarla ilgili de bazı pürüzler çıkabilir. Temkinli olun. Gelelim akrep burçlarına. Sevgili akrepler, bu dolunay etkisiyle birlikte ek kazançlar, krediler, miraslar ön plana çıkacak. Eşten gelen parayla ilgili olaylar gündemde. Bir kısmınız için eğer bir sağlık sorununuz var ise bir operasyon geçirme kararı verilebilir bu 2 haftalık süreç içerisinde.
Özellikle akciğerler, eller ve kollarla ilgili bazı sağlık riskleri olabilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Geliyoruz yay burçlarına. Sevgili yaylar, 2 hafta önce burcunuzda bir yeni ay gerçekleşmişti ve her konuda harekete geçmenizle ilgili size bir destek vermişti gökyüzü. Bu harekete geçtiğiniz konularla ilgili olayların aslında gidişatının ortaya çıkacağı bir dolunay enerjisi var. Ancak bunlar birazcık problemli olabilir. Özellikle eğer evlilik ya da ortaklıkla ilgili bir takım adımlar attıysanız anlaşmazlıklar çıkabilir, ortaklık bozulabilir ya da evlenmek üzere karar alırsınız ama sonra bir pürüz çıkabilir gibi etkiler barındırıyor. Zaten Ay Mars kavuşumlu bir dolunay olduğu için bu etki ve Mars da uzun süredir Güneşinizin karşısında retro pozisyonda olduğu için sizi oldukça zorluyor. Bu nedenle de öfke kontrolü yapmak, sakin kalabilmek, olayları daha sağlıklı yönetebilmek açısından iyi olacak. Evet, geldik Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, bu dolunay sizi sağlıkla ilgili konularda özellikle biraz zorlayacak gibi. Ateşli hastalıklara, grip, Covid özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bir taraftan da ruhsal olarak biraz depresif olma ihtimaliniz var. Sağlığınızı, hem beden sağlığınızı hem ruh sağlığınızı dengede tutmaya çalışmanız çok önemli. İşte yemenize, içmenize, uyku düzeninize çok dikkat edin ve mümkün mertebe biraz o katı, disiplinli, bazen çok sabit olan fikirlerinizde diretmek yerine biraz daha esnek olmayı, biraz daha toleranslı olmayı denerseniz hem fiziken hem de ruhen daha sağlıklı olarak ilerleyebilirsiniz. Evet, geliyoruz kova burçlarına. Sevgili kovalar, hayalleriniz ve umutlarınızı gerçekleştirmek adına eğer 2 hafta önce harekete geçtiyseniz işte bu konularla ilgili gidişatta bir takım sorunlar, problemler olma ihtimali yüksek. Tam olarak hayalinizi gerçekleştirmek konusunda zorlanabileceğiniz enerjiler var. Ayrıca bir çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun ateşli hastalıklara karşı bir takım zafiyetleri olabilir bu dönem. Ona özellikle dikkat etmekte fayda var. Eğer sevgiliniz varsa sevgilinizle tartışma potansiyelinizin arttığı bir dolunay enerjisi var. Ancak yine dolunaydan kısmen biraz daha destekleyici etkiler aldığınız için krizi yönetebilme fırsatınız da mevcut. Gelelim sevgili balık burçlarına. Sevgili balıklar, bu dolunay sizi de biraz zorlayacak. Özellikle evinizle, ailenizle ilgili bir takım aile içi iletişim sorunları olabilir. Ya da ev sahibinizle bir sorun yaşayabilirsiniz. Evden çıkın, taşının diyebilir. Ya da evinizde küçük çaplı böyle mesela yanmaya yönelik bir takım ufak ev içi kaza riskleri de mevcut. Lütfen temkinli ve dikkatli olun. Ancak bir taraftan da ilahi destek yanınızda olduğu için çok muhtemel bu olayları olabildiğinin en hafifiyle atlatma potansiyeliniz olduğu için daha kolay yönetebileceğinizi düşünüyorum. Sevgili Haberler.com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.